Çok değerli bakanlar, büyükelçiler, rektör arkadaşlarımız, Maarif Vakfı'nın başta başkanı olmak üzere mütevelli heyeti yönetim kurulu üyesi dostlarımız, Emek Maarif Vakfı'na emek veren kıymetli dostlar, aramızda katkı vermek için bulunan akademisyen arkadaşlarımız, öğretmen arkadaşlarımız, ben de sizlere e, saygılarımı sunup hoş geldiniz demekle başlamak istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben de Birol Başkan gibi önce birkaç hususun altını çizmek istiyorum. Bir tanesi Türkiye'de Cumhuriyet yönetiminin, yönetim sisteminin değişip Cumhuriyet'in kurulmasının yüzüncü yılını yaşıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız yüz yıllık birikimin üzerine önümüzdeki yüz yılı Türkiye yüzyılı olarak ilan etti. Biz de Türkiye'de eğitim sistemimizde bu anlamda Türkiye yüzyılını inşa edecek çabalar içerisindeyiz. Dolayısıyla Cumhuriyet Bayramımızın da içinde olduğu bu yüzyılımızı tebrik ederek başlamak istiyorum. Ayrıca geçtiğimiz günlerde Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün seksen beşinci yıl dönümünde andık. Ben başta Atatürk olmak üzere bu ülkeye hizmet etmiş bütün şehitlerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Mekanları cennet olsun. Son bir hatırlatmamda önümüzdeki hafta yirmi dört Kasım. yirmi dört Kasım bütün dünyada Öğretmenler Günü olarak değerlendiriliyor, kutlanıyor. Biz de bu vesileyle öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Son bir fasıl da yine Birol Hocam da bahsetti, ben de bahsetmeden geçemeyeceğim. Geçtiğimiz hafta UNESCO Genel Konferansı vardı. Orada da oturum başlıklarımızdan bir tanesi barış için eğitimdi. Barış için eğitimi konuştuğumuz günlerde maalesef İsrail'in katliam boyutlarına ulaştırdığı bir savaşıyla karşı karşıyayız. İsrail'in saldırıları sonucu okullara, sivillere, hastanelere yönelik saldırıları sonucu on binlerce Filistinli kardeşimiz, aralarında öğrencilerin bulunduğu, çocukların bulunduğu Filistinli kardeşlerimiz şehit edildiler. Ben bu vesileyle İsrail'e, tüm dünya sistemini, dünyada barışı, demokrasiyi ve hukuk devletini korumakla mükellef uluslararası yapıların, uluslararası örgütlerin ve bütün devletlerin savaşı durdurmak için çaba sarf etmelerini bir kere daha sizlerin huzurlarınızda hatırlatmak istiyorum. Bir an önce barış tesis edilmeli. Filistin bağımsız ve özgür bir devlet olarak dünya milletleri ailesinin içerisinde yer almalı. Bu hatırlatmalarımı yaptıktan sonra bir de mutluluğumu belirtmek istiyorum. Türkiye Maarif Vakfı iki bin on üç yılında, bunu söylemek ne kadar doğru bilmiyorum ama bu vakfın kuruluşu fikrini gündeme getiren, kuruluşuyla ilgili yasal düzenleme sürecini e, gündeme getiren e, kişi olduğum için Maarif Vakfı'nın bugün elli iki ülkede elli binden fazla öğrenciye hizmet eden devasa bir marka haline dönüştüğünü görmek beni ayrıca mutlu etti. Bu vesileyle vakfın kuruluş sürecinde birlikte çalıştığımız Bakanımız Profesör Doktor Nabi Avcı'ya, daha sonra vakfın yönetim organlarının oluşması sürecinde birlikte çalıştığımız Bakanımız İsmet Bey'e, İsmet Yılmaz Bey'e, kuruluşundan beri vakfın başkanlığını yürüten değerli dostum Profesör Doktor Birol Akgün'e, vakfın mütevellisinde, yönetiminde yer alıp hizmet eden bütün kardeşlerime bir kez daha teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Neyi başardığımızı belki çok e, henüz fark edememiş olabiliriz. Ama bir süre sonra geriye dönüp baktığımızda emeklerinizin neye vesile olduğunu gördüğünüzde inanın çok mutlu olacaksınız. Ben şu anda o mutluluğu yaşıyorum. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız ki o zaman Başbakandı, bu fikri açtığımızda ne gerekiyorsa yapalım demişti. Ee, ajans mı, vakıf mı kuralım tartışması, kısa tartışmadan sonra Türkiye Maarif Vakfı fikri ortaya çıktı. Derdimiz, meramımız Türkiye'nin eğitim anlamında uluslararası camiaya örnek gösterilebilecek, emperyal bir mantıkla değil, kurulduğu ülkedeki referanslara, yerel değerlere saygı göstererek bir eğitim modeli inşa edilebileceğini bütün dünyaya gösterecek bir yapılanma olarak hayal etmiştik. Şu anda Birol Hocam'ın konuşmasını da dinledim. E, tam da böyle bir yapı söz konusu. O yüzden e, huzurlarınızda bulunmaktan dolayı ayrıca mutluyum. Milli Eğitim Bakanlığımız ve Türkiye Maarif Vakfı eğitim felsefesi olarak iyi insan, kendi zamanının bilgi ve becerileriyle donanmış, eleştirel ve analitik düşünebilen, bilimsel bir bakış açısına sahip bir felsefe üzerine inşa edilmiştir. Bu erdem sahibi genç, dimağı insan değerlerle, insani değerlerle donanmış, çevreye duyarlı, insan haklarına saygılı, bedenen, zihnen ve ruhen sağlıklı, mutedil, kendi tarihini bilen, vatanını seven, milletini yücelten, adil ve merhametli bir kişi yetiştirmek üzere kurgulanmıştır. Çalışmalarımızın ortak gayesi kabul ettiğimiz bu insan profilinin bir diğer vasfı da kendinden sonrakilere sürdürülebilir bir dünya bırakmayı sorumluluk edinmiş, paylaşımcı ve huzurlu bir birey olmasıdır. İşte bu insanın geleceğine sunacağımız katkıları bugün üçüncüsü düzenlenen İstanbul Eğitim Zirvesi'nde eğitimde değişimi yönetmek temasıyla hep birlikte izleyeceğiz. Kıymetli katılımcılar, Türkiye Maarif Vakfımız bugün bu istişare zemininde akademisyen, alan uzmanı ve sektör temsilcilerini bir araya getirdiler. Eğitim alanında uluslararası etkinlikleri ve başarıları ile öne çıkan kurumları, kuruluşları ve kişileri bir araya getirdiler. İstanbul Eğitim Zirvesi'nin eğitim geleceğine dair bakış açılarının, teorik ve pratik yaklaşımlarının farklı seviyelerde değerlendirileceği, küresel kapsamda fikir, bilgi ve tecrübenin paylaşılacağı bir menba olacağını ümit ediyorum. Farklı ülkelerden teşrif etmiş değerli bakanlarımızla zirvenin de temas, temasını oluşturan eğitimde değişimi yönetmek üzerine yapacağımız istişarenin hem bizim evlatlarımızın hem de dünyadaki bütün çocukların üstün menfaatine hizmet edeceğinden kuşkum yok. Bugün ve yarın gerçekleştirilecek panellerde eğitim felsefeleri ve paradigmalarının değişimi, dijitalleşme çağında eleştirel düşünme yeteneğini korumanın yolu insan kalabilmek, toplumsal değişimler ve sürdürülebilirlik, okul mimarisi ve mekanın öğretici rolü benzeri konular tartışılacak. Ayrıca Türkiye yüzyılında eğitim ve yarının eğitimi dünyasında teknoloji başlıklı oturumlar gerçekleştirilecek.
Kıymetli misafirler, eğitimde eşitlik ve adalet olmazsa olmazımız. Eğitimde bu bahsettiğimiz değişim sürecini yönetirken her bir öğrencinin eşit erişim ve fırsatlara sahip olmasını sağlamak için hepimiz hep birlikte çaba sarf etmek durumundayız. Biz de Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı olarak ana çıkış noktamız herkesin fırsat eşitliğine sahip olduğu adalet temelli, eşitlik temelli bir eğitim felsefesi inşa edebilmek. Hem öğretmenlerimiz hem de öğrencilerimizin bu kapsamda hem kendi referans değerlerimize sahip çıkabilmesi hem de değişimi, gelişmeleri yakalayabilmesi bizim açımızdan oldukça önemli. Ben zamanlama sürecine, yani on otuzdaki oturum saatine de uymak için konuşmamı kısa kesmek istiyorum ama bir hususu özellikle tartışmaya açmak istiyorum. O da şu, içinde yaşadığımız günlerde Sayın Cumhurbaşkanımızın dünyadaki egemen siyasal sisteme eylemli bir karşı çıkışını ifade eden "Dünya beşten büyüktür" mottosunun aslında dünyada tam da bu zirvenin konusunu teşkil eden değişime referans oluşturabilecek bir karşı çıkış olduğunu sizlerle tartışmak istiyorum. Söylemek istediğim şey şu: dünya gerçekten çok büyük bir değişim geçirmekte şu anda. Bunların bir kısmını fark ediyoruz, teknolojik gelişmeler üzerinden görebiliyoruz. Bundan beş yıl önce sahip olduğumuz bir teknolojik imkan bugün artık geri kalmış bir teknoloji olarak kabul ediliyor. Bunları görebiliyoruz ama içinde yaşadığımız için fark edemediğimiz başka değişiklikler, başka paradigmalar var. Devlet kurgusu değişiyor, siyaset kurgusu değişiyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi dünyadaki egemen siyasal düzenin de bu anlamda değişmesi, bu değişime ayak uydurması gerekiyor. Dünyada ekonomik tartışmalar yaşanıyor, ekonomik düzen değişiyor. Emperyalizm ve sömürgecilik üzerine kurgulanan dünya düzeni değişiyor. Bütün bu değişimlerin içerisinde bizler egemen dünya düzeninin bu değişim parametrelerine uygun bir biçimde biz de, yani eğitim sektörüne kafa yoran kişiler olarak bizler de bu değişim sürecine ayak uydurmak durumundayız. Özetle söylemek istediğim şey şu: yeni kurulan dünya düzeninde bizler Küresel emperyalizmin ürettiği referanslarla, ürettiği sistemle artık kendimizi ifade etmemek durumundayız. Biz Türkiye Yüzyılı'nı başlattığımız bu dönemde bu genel söylemin ve genel düzenin aksine kendi referans değerlerimizi, kendi toplumsal değerlerimizi, kendi tarihimizi, kendimize ait insani değerlerimizi referans alan ve dünyadaki bu anlamda yaşadığımız teknolojik gelişmeleri de ıskalamadan kendimize ait yepyeni bir eğitim sistemi, yepyeni bir eğitim felsefesi inşa etmek durumundayız. Dolayısıyla ben bu zirveden aslında bütün bu oturum başlıklarından beklentim, dünyadaki bu değişimi doğru okuyup bahsettiğim referansları dikkate alan, bize ait, bizi yansıtan, bizi kuşağımızı eğitebilecek, bizim gençlerimizi eğitebilecek yepyeni bir eğitim felsefesinin ana parametrelerinin bu tartışmalardan çıkmasını ümit ediyorum. Sadece bu zirveden değil, bu zirvenin dışında da üniversitelerimizde çalışan değerli akademisyenlerimizi, eğitim konusunda fikir yürüten sivil toplum örgütlerimizi, siyasetçilerimizi, diplomatlarımızı, değişik ülkelerdeki bu anlamda küresel düzenden rahatsız olan meslektaşlarımızı bu anlamda kafa yormaya, yeni dünya düzeninde bizim de var olduğumuzu, bizim değerlerimizin de var olması gerektiğini açık yüreklilikle ortaya koyabilecek bir felsefe inşa etmeye davet ediyorum. Hep birlikte bunu hayata geçirmek durumundayız. Ben çok uzatmadan zirvenin benim özellikle son kısımda çerçevesini çizmeye çalıştığım yolculuğumuzda bir parametre olmasını, bize bu anlamda katkılar sunmasını temenni ediyorum. Emek veren, organize eden, katkı sağlayan, buraya dinlemek için gelen herkese tekrar teşekkür ediyorum. Zirvemizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.